İkinci video gerçekleşiyor. Tamam mı? Ama 14 like gelmemiş. Tamam mı? Bugün sizi zorlamıyorum. 16 like gelsin. Evet, arkadaşım var yanımda. Arkadaşım.
Selamünaleyküm.
Evet. Arkadaşım çekecek. Bugün Roblox oynuyorum. Roblox. Evet arkadaşlar, başladık.
Hamza senin böyle.
Yapma ya.
Oyna.
Evet, seçiyorsun. Elin yorulursa bana verebilirsin. İstiyorsan verebilirsin. Ya da yarı yolda bırakabilirsin.
Biraz daha yaklaştır ekranı, yani gözükmesin.
Arkadaşlar. Bunlar benim için bebek oyuncağı. Ben zaten hızlıca bitireceğim. Senin elin yorulmaz.
Şu an elim titriyor.
Neden? İlk video çektiğim mi için?
Bilmiyorum.
Hop. Arkadaşlar benim amacım sizi zorlamak değil. Dünyanın en kolay parkurlarına girmek.
Hamza senin gözü burayı gözetlemiyorum ya. Hamza senin kulağını göz.
Abi burada ben üç kere ölürsem.
Hamza senin kulağın.
Bak, son kere ölürsem kötü bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer Hamza 3 defa ölürse hamburger ısmarlayacak bize.
Kötü bir şey söyleyeceğim. Ha, kötü bir şey söyleyeceğim.
Tamam, Hamza kötü bir şey söyleyecek.
İnşallah. Bence ceza hamburger aslamak.
Bismillah. Yes! Yeah! Hammi Sami go. Evin nasılsın?
Uy bir. Aklında tut.
O ne?
Ama abi bu zor.
Bir kere.
Bunda 6 kere olsun. Çünkü bu zor.
Hayır 3. Oh inşallah düşer amin. Düş. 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 Oo, 2.
Abi düşmedim ya.
2.
Düşmedim ben ya.
Gördüm 2'ye bak nene. 2'ye bak. 3 olursa kaybedeceksin.
Sana
3 kere kaybetti.
Hamza söyle kötü bir şey. Hamza.
Ha, söz demedim, söz demedim, söz demedim.
Arkadaş Hamza sözünü tutmadığı için bu videoyu beğenmeyin.
Ya beğenin bana ne?
Abi beni tam ne bu hamburger ıslar bize.
Beğenin, söz vermedim, hamburgerde ısmarlamayacağım.
Aa, yine öldü.
Oo 4.
Abi neden sayıyorsunuz? Söylemeyeceğim ki.
Artık kapatmam lazım videoyu.
Neden? Neden?
Çünkü daha çekemiyoruz. Zaman bitiyor.
Vallahi de.
Evet bak 2 dakika oldu.
Gel Hamza.
Yok be, o sınırsız.
Sınırsız değil.
Evet.
Arkadaşlar bir anda birazdan görüntü kapanacak.
O yüzden sizden özür dileriz.
Kapan.
Hamza beni tanıştırmadın. Terbiyesiz.
Bak Bilal bak. Bu video abone olmayacak senin için bak. Abone atın ama bak Bilal'in suçundan değil, tamam mı?
Abi şey çekseydik daha güzel olurdu. Gülmemece.
Abi. Ben çıksam mıydım lan bu oyundan?
Hani Dilaken'de dış ses var ya.
Ha.
Ben o olayım, hadi göstermeyin beni.
Evet ya, sen dış sessin.
Yes be!
Abi sen şey biliyor musun Hiranur'u?
Tamam.
Hiranur çok saçma. Abi Hiranur o aşk kuşku.
Hiram.
Yo.
Aşk kuşku.
Aşk kuşko.
Hem de onlar peruk takıyor bu arada.
Ne?
Peruk takıyor onlar. Erkek olmuş gibi yapıyorlar.
Elin acıyor mu? Ağrıyor mu?
Elim ağrıyor amcacığım.
Neden?
Arkadaşlar videomuz burada bitti.
Hayır ya, yapma.
Şaka.
Yapma. Yapma bak elin. Bak yapma, eğer yaparsan bak küserim seninle.
Zaman bitiyor. 4 dakika oldu.
Abi 4 dakika olsun. Adamlar 13 dakika nasıl yapıyor?
Bu videoyu like atmayı yerim.
Evet ya Bilal. Videona like atmayan, tamam, like atmayan bizim eve gelsin. Tamam mı? Like atmayan bizim eve gelsin. Tamam mı? Hadi like atmayan bizim eve gelsin.
Hamza.
Abi azıcık da oynayayım mı?
Bak bu kesinlikle milyonlarla izlenecek.
Dur dur.
Ay.
Durdurayım mı 2 dakika videoyu?
Neden?
Bir şey göstereceğim.
Hayır hayır. Bak yapma.
Göster, ne göstereceksin?
Bunu durdurmam lazım o yüzden.
Yapma.
Ne yapacağım ki?
Yapma. Lütfen. Lütfen. Elin ağrıyor mu?
Evet daha çekmeyeceğim.
Ben çekeyim.
Onu sen çek.
Bilal çeksin.
Oh be.
Bilal senin gücü.
Sen de eşlik edecek misin videoya? Geç bakalım şuraya.
Hı?
Sen de geç bakalım şöyle.
Arkadaşlar.
Geç oraya. Sen Hamza'nın yanında dur.
Yok be, ben çuval. Elvin ay. Yanlışlıkla söylemeyiz.
Ya Hamza ben bir tane video çekme yolu buldum.
Adını söyleyelim mi hadi be.
Kimin?
Tamam hadi adını söyleyek ya.
Söylesene.
Elvin.
Soyadı?
Akbaş.
Hah.
Bilal adını söyle Bilal Mefa.
Tövbe estağfurullah. Hamza, ay Muhammed Ali adını söyle diyor. Bilal adını söyle. Hamza bize ne dedi söyleyeyim mi Muhammed Ali? Eğer üç kere ölürsem kötü bir söz söyleyeceğim.
Ve üç kere derim ve ama sözümü tutmadım. Çünkü
Söyle bakayım kötü bir şey sen.
söz vermedim. Çünkü söz demedim.
O zaman bir söyleyeceksin. Üç kere öldüm, bana ne?
Ya oyunun başından neden başlatıyorsun ya?
Tamam hadi.